Erzincan'dan Sefer Akkuş telefon attığımızda şu an. Bir telefon bağlantısı yapıp ardından bunu okuyacağım efendim. Alo.
Alo.
Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Hazreti Ali'yi konuşuyorduk. Biraz önce Hazreti Ali'nin adaletiyle ilgili bir hayat hikayesini okudum izleyenlerimize ve kendime. Keza Hazreti Ali'nin duruşuyla, Hazreti Ali'nin örnek hayatıyla, Hazreti Ali'nin aile hayatıyla, Peygamber Efendimizin Hazreti Ali'ye vasiyetlerini ele alıp konuşmaya, okumaya çalıştım efendim. Tekrar hatırlamaya ve hafızaları tazelemeye çalıştım. Peki Hazreti Ali deyince sizin için ne ifade ediyor?
Hazreti Ali demek önce Cenab-ı Hazreti Resulullah demektir. Ehl-i Beyt demektir. Allah demektir. Cümle geçmiş enbiyalar, evliyalar demektir. Cümle kutsal kitaplar demektir. Kur'an-ı Kerim'in nurani ayetleri demektir. Gökyüzünden haberler veren, yeryüzünde haberler veren ilim şehrinin kapısı demektir. Onun hakkındaki en güzel ifadeyi de geçmiş erenlerin buyurdukları gibi diyor ki görülmedi dünyada böyle saadet, Kabe'de viladet, mihrapta şehadet. Kabe yeryüzünde insanlara ibadet için kurulan ilk ev ve Allah'a nispet edilen Beytullah, Allah evi olarak isimlendirilen yerde o Allah'ın velisi, Veliyullah dünyaya gelmiştir. Dünyaya geldikten sonra da o Kabe kıble edinerek oraya Cenab-ı Hazreti Peygamberimizle, Hazreti Hatice annemizle, Hazreti Fatıma annemizle oraya karşı dönüp namaz, niyaz, dua, zikir, fikir, tefekkürde bulunmuştur. Neticede orayla bağlantılı olarak da Irak'ta, Kufe'de, Kufe Mescidinde Kabe binasına dönüp Kufe Mescidi'nin mihrabında Cenab-ı Hak'la raz ve niyazda bulunurken şehit olmuştur. Ve enbiyalar ve evliyalar tarihinde hiç kimseye böyle bir onurlu yaşam, kıble Kabe ile mescit mihrabında bir yaşam sürerek onurlu bir doğum, onurlu bir şehadet ile bu dünyadan göçüp gitmiştir ama şehadetiyle diridir, nice gönülleri irşad etmektedir. Cenab-ı Hazreti İmam Ali el-Murtaza Aleyhisselam hakkında Ali gibi er gelmedi cihana, ona da buldular bin bir bahane misali. Öyle bir şahsiyeti bu kısa birkaç dakika içerisinde ifade etmek gerçekten çok zordur.
Evet.
Hakkında nice kitaplar yazılmış. Hatta Hristiyanlardan George Georgiak isimli değerli zat bile Hazreti Ali hakkında kitap yazmıştır. Böyle bir yüce şahsiyetin adaletiyle, insanlığıyla, ilmiyle, marifetiyle insanlarımız yeterince ve gereğince tanımış olmuş olsaydı dünyamız gül gülistan olurdu. En güzel, en yüksek adaletinden biri bütün savaşlarda çevremizde gördüğümüz üzere esir ettikleri esirlerin boyunlarını kesen, işkence eden, kulağını burnunu kesen bütün milletlerden, dinlerden, devletlerden bu tarihi vakalar malum iken ama Hazreti İmam Ali'nin kendisini şehit eden katili için herhangi bir eziyet, işkencede bulunmamış, tam aksine kendi içtiği sütten, kendi yediği yemekten katiline, ona dahi ikram etmiştir. İşte yeryüzündeki en büyük adalet bu değil midir?
Evet. Çok haklısınız efendim. Çok teşekkür ederiz. Buyurun.
Yüce Allah bizleri Kur'an ve Ehl-i Beyt yolundan ve ilim şehri Hazreti Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den ve onun 12 ilim şehri kapısının birinci kapısı olan Şah-ı Velayet, Sırrı Hidayet, Sahibi Zülfikar Hazreti Ali Murtaza Aleyhisselam'dan bizleri iki cihanda ayrı ve mahrum eylemesin inşallah.
Evet.
Hazreti İmam Ali'nin mübarek kutlu doğumundan ötürü cümle Ehl-i Beyt muhiplerine ve Ehl-i Beyt'e muhip dost olan cümle Müslümanlara, müminlere tebrik arz ederiz. Hayırlı günler, başarılar diliyorum yayınlarınızda inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Ağzınıza sağlık.